İnşallah hem öğrencilerimize hem de akademisyen çalışanlarımıza yukarıya doğru çıkarken yemekhane için ya da sosyal alanı kullanırken bir nebze de olsa, bir tadımlık da olsa o günlere götürecek özel evraklar, bilgiler ve çok güzel çalışmalar. Devlet arşivlerinin özenle seçtiği Cumhuriyete dönük, Cumhuriyet'in kuruluşuna dönük arşiv çalışmaları, şerefini, gururunu hep beraber duyarak yaşadığımız bir hafta olması dileğiyle hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah. Buyurunuz. Evet.
Olduğu gibi bu tarafa aktarmış imzasını
Tabii. Bunların hepsi meclis hükümetinden enteresan ve güzel olan şu, Latin alfabesine geçerken
Evet.
güzel. Bunu çok bakın burada Latin alfabesi gazetelerde, mecmualarda şey var. Çok güzel. Samsun. Ne güzel. Ne güzel. Yine sanayi planlaması 38'e.